Evet ya.
Neyse bir bağırış var ya.
Eyvallah dayı eyvallah.
Merhaba hoş geldin kardeşim.
Merhaba hoş bulduk abi.
Selam.
Mehmet abi hoş geldin.
Hoş geldin Mehmet abi.
Hoş geldin abi. Sanatçı.
Direkt bayana odaklanır abi ya.
Nasılsın?
Hoş geldiniz.
Ben deyim abi sağ ol.
Hoş geldin. Ya ver, ver bak.
Dur dayı ver.
Ver.
Ya bir
Ve yok.
Bir ağla bir ağla.
merhaba.
Ver.
Yok şimdi paranın ne olduğunu bulacak abla
Bir ağla bir ağla.
Ver.
anlamadın sen.
Bir ağla.
Ver.
Ha.
Yani eline bir şey verin ne kadar olduğunu bulacak.
Ver bana ver.
Ha.
Eu- Euro'yu da anlıyor ya. Euro'yu
Tamam dur bir saniye.
Dur
Anlarım ben.
Bir deneyelim, bir deneyelim, bir deneyelim.
fark etmez.
Ver bakayım.
Veririm
Deneme atışı mı?
Ver.
tabi.
Ama koklayarak bulacağım.
Yok koklama olur mu ya para bu.
Tamam tamam.
Koklayarak, koklayarak.
Ver.
Bir...
Para uzmanı değil mi?
Aha. Bakalım koklayarak bulabileceğim mi?
Mehmet abi onu hayatta bulamam.
Mehmet abi bilemem bunu hayatta bilemez.
Biliyorum.
Bulamam Mehmet abi.
Biliyorum euro bu euro.
Ne?
Oo yok lan.
Ya abi ne eurosu abi? Bizim orada euro geçerli değil abi.
Ver adam parasını bilemedim.
Bilemedin abi alabilir miyim geri?
Dur bir İşte, işte şey bu.
E bir dakika abi. Ne?
Sterlin Mehmet abi.
Sterlin.
Sterlin he.
Şimdi bildin.
Ama işte euro yazıyor, euro yazıyor. İşte, işte.
Yok abi o sterlin ya.
Tam biz oraya kaçırmışız abi hakikaten.
E, e, ben işte, e, evet doğru şey evet euro.
Para euroymuş ya. Biz
Euroymuş abi.
Euro bu.
bile aynen aynen helal olsun
Yok
Euro
Mehmet abi.
sterlin,
evet.
Euro ya.
sterlin.
La Olur şey e.
Mehmet abi mi utturacaksın?
Sen onu ver ben sana euro vereyim o zaman.
Hayır.
Allah. Euro şey euro.
R yazmıyor.
Abi euro işte.
İ ile R yazıyor.
Yo euro euro Mehmet abi.
Allah Allah.
Bizi mi kandırıyorsunuz ya?
Allah Allah.
Şey dur şey euro.
İyi bak ha.
Euro yazıyor.
Euro yaz işte.
İşte euro.
Neyse koy cebine baba.
Ne kadar bu? Türk parası. Aldım Türk parasını çevir bana.
Me <laughs> Döviz. Ama para adamın ya olmaz. Adam belki daha az.
Tamam benim benim. Benim benim.
Dur adama adam tüm para.
Abi, ama bilemedin.
Bilemedim.
O yok bildim ben. Ver benim onu.
Evet buyurun para bilme bilme yarışması yapıyoruz.
Benim. Ver benim.
Bilen para.
Benim benim ver. Ver. Dur.
Parayı bilen gelsin de.
Dayı buyur.
Gel ben Türk parasını.
Parayı biliyorsun.
Ver.
Ver diyor Başak.
Ver.
Ha başka para mı?
Ver.
Ha bir dakika bakayım bilebilecek mi?
Tamam ben vereyim ben. Ne çıkarsa. Al Mehmet abi.
Hangisi daha büyük onu söyle yeter. Hangisi daha büyük?
Yok. Heh, anlar anlar.
Hangisi daha büyük?
Çift çift çift.
Bilir canım bilir.
Bir dakika ya.
Onu anlar.
Evet Mehmet abi hadi. Hadi Mehmet abi.
Beş lira.
Helal olsun sana. Alkış alın. Alkış, alkış, alkış.
Aa,
Ama onu gör o,
Parayı koklayan adam yemin ediyor.
Alkış.
Onu gördü.
onu görmüş olabilir.
Evet.
Yok görmedi, görmedi.
Görmedi.
Görmedim.
Görmedi, görmedi.
Görmedim.
Gördün.
Yok görmedi.
Görmedim. Ter, ter, bir daha terbiyesini gözümü açtıysam
Tamam ben onu değiştireyim. Tamam
Yok görmedi, görmedi.
terbiyesiz.
tamam tamam.
Hadi Mehmet abi patlat bombayı. Hadi Mehmet abi herkes seni izliyor.
Elli lira.
Allah Allah.
Alayım abi geri.
Olsun 3'te 2. O, o.
Bilemedin abi.
Onu ver, onu veriyor hemen, onu veriyor bak.
Bir daha yapak mı?
Ver.
Son mu?
Ver.
Al Mehmet abi.
Çakmak.
Allah Allah.
Bak ver.
verin, verin, verin.
Ay pardon.
Bilirsen senin bilemezsen alırım.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Aha, aha. Bomba patlayacak.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Hadi selavat getir. Öyle olmuyor.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Eşhedü en la ilahe illallah.
Hadi.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Hadi Mehmet abi.
Bir de kudurdursun da bir bilmeye çalış abi.
Hadi Mehmet abi.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Söyle abi.
Yüz lira.
Helal olsun sana.
Tamam abi.
Dayı sende var mı sen de bir şeyler ver
Ver,
Hakikaten
dayı.
Kaybettim.
ver, ver.
hakikaten ben diyor.
Yok o istiyor
Tamam.
Ver.
o istiyor.
Ver.
Ver.
Dayı var sen de ver para dayı.
Şey, kağıtları
Gözü kapalı
Yok o sen.
çıkartıp.
buluyor.
Ver.
Bak dayım veriyor dur dayım verecek dur.
Dur o, onu da bilecek. Bilir bilir bilir.
Aa bu ne?
Dayı dur gözü kapalı dur.
Bilecek dur.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
350 lira burada tableti var ya, onun başlığı.
He. Allah Allah.
Hakikaten miydi?
Gel bir de bunu bil. Gel bir de bunu bil.
Yok abi.
Gel bir de bunu bil. Dur dur yavaş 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 yavaş.
Kim var kim?
Dur bakın bilecek mi?
Tanıyabilecek misin?
Osman.
Allah Allah.
Şöyle ne mi dayı şöyle ne şöyle ne.
Helal olsun helal olsun Mehmet abi.
Ee, başka yok mu artık?
Hadi abi hadi bir şeyler verin adam buluyor.
Makas abi ver abi.
Mehmet abi öyle değil diye bütün paraları bitirdin al.
Ver.
İşi buldum vallahi sen.
Söyleyeyim mi?
Söyle abi.
5 lira.
10 lira.
Öyle.
Ya bilemedim ha.
Cebe gidiyor.
Ver.
Hepsi cebe gidiyor.
Ver.
Kapat bir şey daha.
Oyun bitmeyecek.
Al bak ha verden.
1 lira.
Oo!
Ver.
O zaten kendi kendi
Ver.
Sıra
mesleği zaten o biliyor.
Ver.
dayıda sıra dayıda he.
Aha geldi bir tane daha geldi. Bak al.
Ya Allah.
Ya Allah ya Bismillah.
Ya Allah.
Ya Allah.
Söyleyeyim mi?
Söyle. İnsanlara doğru dön.
10 lira.
Evet Allah Allah.
Ver.
ver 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 ver.
Ver dayı, dayıda sıra dayıda sıra dayıda.
Ver.
Ver.
Verir.
Ver ver.
Ya.
Sıra dayıda dayıcım sıra sende.
Tamam
Yok verir mi ya?
Ver ver.
son olsun mu? Son
Ver.
Son olsun.
oynayalım mı?
Ver.
Son olsun.
Tamam son olsun.
Bunu bilirsen senin, bilmezsen benim.
Ver.
İyi hissediyorum.
Allah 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 Allah.
Sterlin.
Rakam yok.
Oo.
Rakam rakam.
Adam.
Aa rakam yok mu?
Abi rakam bilemiyorum.
Yok önemli olan sterlin olması. 10 Mehmet abi.
Oldu vallahi.
Şey yabancı para yabancı.
100 lira para Mehmet abi. 100 lira yapıyor.
Tamam sen bunu yırtarsan ben sana 20 daha vereceğim.
Nasıl yırtarsan.
Yırtmam, yırtmam.
Yırtabilirsen.
Yırtmam onu yok.
Tam yırtabilirsin.
Yırtmam, yırtmam.
Tam bir dakika yırtmazsın da sen bunu yırt.
Allah Allah.
Aa, bunu
Yırtma, yırtma,
Allah
yırtabil.
yırtma.
Tam yırtabilirsen 20 vereceğim.
Allah. La yapma yapma parayı zarar verme.
Yırtılır yırtılır, yırtılır,
Yırtarsan 20 ver.
Yırtamaz.
yırtılır, yırtarım.
İstemiyor. Yırtmak istemiyor.
Abi yırtarsan 20 vereceğim.
Yırtmak istemem, ver başa ver.
Yırtılmıyor mu para?
Başka ver diyor.
Ver,
Allah.
Su da geçirmez yırtılmaz.
ver. Ya korkma abi, korkma ver, ver.
Bu oyun sondu tamam.
Korkması ver.
Korkma korkma al ver.
Ver.
Tamam biliyor yırtmaya çalıştı.
E gel aynı para.
Allah
Aynı para.
Evet.
E, sen hepsini biliyorsun Ahmet abi biz sana daha ne verelim?
Mehmet.
Mehmet abi.
Bu euro mu, euro mu?
Sterlin.
Sterlin mi? Al. Ver başa, bak Türk parası, Türk parası.
Tamam.
Türk parası anlıyor.
Tek Türk parası kabul.
Şey bozuk paralardan değil.
Vallahi Türk parasından başka kabul ettiği yok.
Bozuk paralar.
O telefon kimin telefonu onu bil bakayım bir.
Bu Ahmet'in
Ahmet kamera çekiyor şu an.
Ahmet'in arabasının şeyi.
Kumandası.
Kumandası.
Kumandası. Bildi.
Helal Mehmet abi be.
Aynen bir, bir benzette ha.
Helal Mehmet abi be. Al geldi bir şeyler daha geldi. Oo.
Bu gene demek aynı para.
Aynen helal Mehmet abi adamsın adamsın.
Helal Mehmet abi, helal Mehmet abi.
Al Türk parası geldi elime.
Türk arası geldi.
Söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Beş lira.
Bir şey olmaz. Bir şey yaklaştın, yaklaştın.
Aa. Koy abi yenisini çıkar.
Ver.
Yaklaştın abi.
Ver.
Şuradan bir
Verin bir şeyler hadi abi bir şeyler verin. Paramızı bitirdim.
Türk parası.
Hadi.
Sağlık olsun bir şey olmaz. Ben, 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 kar, kar benim için gelmedin mi?
Abi son üç tane veriyorum. Bak. Tam.
Benim için gelmedin.
Hayır tek tek ver tek tek.
Sen hiç. Ya bir
Tek tek ver.
Sen yanlış yaptın.
dakika bir dakika abi sen geri ver.
Yanlış yaptın.
Geri, geri ver.
Tek tek ha.
Tamam şimdi sen bunu onu ver. Onu da ver bunu al.
Hadi bil bakayım.
Para bilme yarışması yapıyoruz.
Tamam.
Hadi Mehmet abi bizi mahcup etme. Hadi şampiyon. Hadi.
On lira.
Ee, ama bu bu eline az geçiyor ondan
Helal olsun sana.
Ama bana bak.
bilmiyor.
Beş lira.
Oyun yapıyor.
Ama tahmin etmişti.
Bak bir dakika bak beş lira, beş lira. Yemin ederim beş lira değil. Ver.
Abi ama o senin eline az geçtiği için tam olarak sen onun şeyini anlıyorsun.
Ver, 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 ver.
Aynen tabii.
Tamam. Al.
İş para olunca şu millete bak.
Evet.
Bana bu, bu, bana bu kalın, kalın mı?
Düşünsene burada beş sallıyor.
Evet.
Ama oradan gel.
Evet.
Bu yüz lira değil.
Evet.
Değil.
Yüzde elli diyeceğim elli.
Evet değil. Değil. O da değil.
Elli.
Değil.
Değil.
Elli.
Değil.
Son kararın mı?
Değil.
Elli.
Değil.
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 Elli lira bu.
Değil.
Değil.
Elli lira bu.
Değil.
Değil.
Mehmet abi söylüyoruz işte.
Elli değil mi?
Değil.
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 Doğru bak doğru söyle.
Onun küçüğü, onun küçüğü.
Vallahi değil.
Yirmi lira.
Helal olsun sana.
Ee, adam adam adam.
Yirmi lira.
Adam adam.
Yirmi lira. Ver.
Adam adam.
Ver.
al,
Kapat geliyor abi kapat.
Ver.
al Mehmet abi.
Ver abi. Ver abi.
Kapat geliyor.
Oo, ara parası geldi.
Ha, al abi.
He.
Bunu bilemezsen bize şarkı söyleyeceğim Mehmet abi ona göre.
Hadi, hadi bakayım.
Evet kudurtursun istiyoruz.
Evet.
Ne kadar bu abi?
Kudurtursunu istiyor.
İnan kusursuzsun, kudurtursun.
Onu bilemedi ya şarkıya geçti.
Sana hayır demek imkansız. Çok acayip. Hiç kimse.
Hadi sen o, pa- o elindekini bil abi.
Ne ya bu ne kadar?
Bu para değil.
Ne ya bu?
Kağıt.
Ne kağıdı?
Doğru söylüyorsun Mehmet abi.
Oo adamsın adam.
Bravo.
Oo!
Kağıt bu kağıt.
Şeytan şeytan.
Kağıt mı? Kağıt mı?
Sana okudu okudu yemin ederim.
Ver.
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 Ne bilmiyorum ya.
Abi.
Sen sen bilir mi?
Bilir.
Ne bilir mi?
Bilir.
Abi bunun fiyatını söyle.
Elimdeki kundura.
Helal olsun sana Mehmet abi.
Aa adam. Adam.
Kundura, kundura olduğunu bilmiyorum.
Kapat abi gözünü. Kapat abi. Geliyor abi. Al abi.
Biraz uzun ama.
Şemsiye, şemsiye.
Allah
Oo adam adam.
Şemsiye.
Allah, Allah Allah.
Bak, bak gözümü bak, açıldı gözümü açıldı şemsiye.
Adam adam. Ver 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 adam.
Şey-
Vallahi gözümü açtım. Hadi. Ha- Abi,
Yok şu an dua ediyor, bir şey eklemiyor.
Bitti mi?
bir şey mi oldu?
Yok bitti.
Bitmedi daha bitmedi. Daha var var sen gözünü kapat.
Sen kapat Mehmet abi çok var.
Baba baba. Ver, ver.
Veriyorum abi dur.
Ver. İnsan, millet görüyor millet. Bak, millet bakır mı herkes?
He güvenerken. Evet bak. Ne o?
Herkes bakıyor.
Bakır mı?
Ne o?
Herkes bakıyor.
Bakır mı?
Ne o?
Herkes bakıyor.
Ne o? Bulamadı değil mi?
Buldum.
Ne abi?
Pijama tutacağı.
Ne o?
Şey abi.
Ne abi?
A- Askılık.
Ha, onlar da.
Askılık o da ayrı bir askı Mehmet abi. Doğru söylüyor o da bir şey tutuyor.
Ya bir şey söyle.
<laughs> Doğru söylüyor.
Ver para ver para.
Bildin.
Şarkı alalım.
Ne söyleyeyim?
Ne
Söyle.
Ne söyleyelim?
söylesin? Söyle Nurten'e sor ne söylesin?
Hadi Mehmet abi bir şeyler verin abi.
Nurten ne söylesin şarkı?
Kapat Mehmet abi kapat. Mehmet abi kapat.
Emre, Emre Ajdar'ın çocuğu.
Mehmet abi kapat. Geliyor.
Söyle.
Mehmet abi geliyor.
Kudurtursan.
Kudurtursan.
Kudurtursun. Herkes kudurtursun istiyor.
Ne kadar abi?
Hadi abi. Hadi bizi mahcup et Mehmet abi.
Senin mi?
Söyle, bağırarak.
Söyle Mehmet abi.
20 lira.
Helal olsun.
Allah Allah! Adam, adam, adam.
Helal olsun.
20 lira, 20 lira.
Gözü kapalı buluyor parayı adam ya.
20 lira. Ver var mı?
Vallahi para.
Var mı başka?
Var mı?
Gözü kapalı buluyor ya.
Ver. Ver.
Para.
Helal olsun Mehmet abi. Pardon efendim.
Bizim para.
Para bırakmadınız milletin cebinde.
Bitmedi dur abi daha ne bitti? Daha yeni başlıyor.
Daha dur Mehmet abi daha hepsini vermedik sana. Cebimizi boşaltacağım bugün.
Yok ki başka.
Torbayı doldurdun herhalde. Geliyor Mehmet abi.
Kapat, kapat ha.
Geldi Mehmet abi. Geldi Mehmet abi haydi. Bizi mahcup etme.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed Abdülse.
Gömün. Gömün.
Ya ya gömün olmaz.
Gömün. Niye?
Hepimiz insanız. Hepimiz insanız. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed.
20 lira dayı. 20 lira dayı.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed. 20 lira.
Helal olsun.
Gözü kapalı buluyor.
20 lira. Cebini bir boşaltsak.
Helal olsun Mehmet abi helal olsun.
Şu daim verecekmiş bak Mehmet abi.
Hop cebe.
Arkaya daim verecekmiş.
Mehmet abi sen kendini ne olarak görüyorsun Mehmet abi?
Veriyorum ben para. Verdim ben.
Bak hemen kağıt ver gözü, gözü kapat dayı.
Tüm ver.
Dayı şapkayı ver. Baba şapkayı ver.
bir şey ver dur başka bir şey ver dayı dur.
Ha.
Heh, al. Neymiş bu bu?
Haydi Mehmet abi bizim
Daha, daha şapkası bu.
Ee, adam biliyor dayı biliyor evet.
Dayı Allah'ını seversen. Helal olsun Mehmet abi.
Kimin kendine var bilmiyoruz ki.
Ver. Ver.
Ne abi? Ne olduğunu söyleyeceksin. Yok abla görmüyor.
Kı, ne babası ya?
Hadi Mehmet abi.
Ablam diyor bakıyor bak ablam ortalık karıştırıyor.
Yok bakmaz bakmaz abla.
Kısa çeti sigara.
Ne?
Helal olsun sana.
Kısa çeti sigara.
Chester vay dostum bildi al abi ya.
Al bir tane bir şey verdim Mehmet abi. Bir de bunu bil bakayım.
Ne? Ne bileyim. Heh.
Süpürge.
Allah
Vay adam adam.
Sa sabunlu sabun süpürge.
Allah. Allah Allah.
Kapat gözünü kapat abi. Gözünü kapat.
Helal olsun Mehmet abi.
Bunu bul abi neymiş abi bu?
Abla buyur.
İyi tahmin et.
Ya Allah! Geliyor.
Geliyor.
Ne abi?
Geliyor, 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 geliyor.
Geliyor. Haydi Mehmet abi bizi mahcup etme.
İçimden on çıktı doğru mu?
Ya- yarısı yarısı.
Beş lira.
Helal olsun sana.
Bildi bildi. Biz kabul ettik bunu da saydık.
Başka var mı?
Başka başka.
İndir.
Başka yok.
Allah! Allah bütün izley, izley, bütün izleyiciler Allah razı olsun be. Bu arada, bu arada parayı verdi verenden de Allah bin kere razı olsun.
Allah senden razı olsun.
Vermeyenlerin
Allah senden razı olsun.
Allah, ben ya değil, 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 değil.
Allah belasını vermesin. Şaka yapıyorum.
Verenden Allah razı olsun ben düşünüyorum.
Mehmet abi Allah senden razı olsun.
Ver.
Bırak bir dakika parayı ya.
He olur kırmızı şey. Kırmızı dantelli olsun.
Değil mi?
Geliyor abi şey bir bak bakayım bir bakayım.
Kapat gözünü kapat abi geliyor.
Eşyadan ne, çocuğumun yeme çıktı. Çocuğun, çocuğumun rızkı.
Çok şükür. Ne çocuğun abi ya?
Çocuğu, çocuğumun rızkı.
Yedi sülalenin çıktı.
Bir- Ama bir de bana bak. Biz kardeş, kardeşiz.
He.
Hepimiz kardeşiz.
Kardeş zaman para paylaşmıyorsun benimle.
Hep hepimiz kardeşiz.
Gözünü aç aç Mehmet abi bir şey yok şu an. Geldiği zaman.
Tamam.
Bekle şimdi çok sürpriz bir şey geliyor Mehmet abi. Sakın açma.
Açma.
Sakın açma.
Bu bunu bilirse ne veriyor?
Sakın açma.
Kapat geliyor abi kapat geldi.
Geldi. Geldi.
Al.
Geldi Mehmet abi.
Al.
<laughs> Tut Mehmet abi. İki elinle, iki elinle.
İki elle böyle tek anlayamaz.
İki elinle.
Tutmaya korkuyorum Mehmet abi ya.
Pa- paraları sayıyor, paraları sayıyor.
Yok başka yok ba- yok baş,
Mehmet abi açma.
Aa, paraları sayıyor.
yok o başka yere şey yapıyor.
He.
Hadi bakalım.
Aha.
Hadi bakalım onu bil. Ama bu çok zor.
Ama ama bana bak.
He. Bu çok zor ama.
Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi?
Bu çok zor.
Söyleyeyim mi?
Bunu bilemem.
Sütyen.
Oo!
Ver.
Mehmet abi helal olsun ya.
Mehmet abi tebrik ederim.
Mehmet abi bu ilhamı nereden alıyorsun sen?
Çok başarılı bir insan oldun Mehmet abi valla bu konuda.
Kesinlikle. Mehmet abi inanılmazsın ya. Vallahi inanılmazsın ya. Sen kendini ne olarak görüyorsun abi?
Bana güven.
Güveniyorum sonsuz. Sen kendini ne olarak görüyorsun?
İnsan.
Hayır hayır bir evliya mı? Bir kim olarak yani bu kadar medyum memiş mi?
His, his, hissediyorum, hissediyorum.
Nereden buluyorsun yani bunları sen?
Bak sana bir para vereceğim.
Ver, hisse, ver, ver, ver.
Tamam. Onu bir sana 20 lira vereceğim.
Bir saattir onu düşünüyorum.
Ver.
Bak onu bir sana 20 lira vereceğim. Tamam.
Yo bilirse verdiğini bir alsın.
Bir dakika abi.
Senin ismin ne?
Ama yü- yüksek.
İsmin ne?
Tamam.
Dur
Bayağı yüksek.
Tamam.
Mehmet abi dur.
İsmin ne senin?
Ahmet.
Ahmet. Ahmet sen şu, Ahmet şu anda sen
Atana rahmet.
Ee, yazın gel kışın
Ahmet şu anda elini sıkılma, elini sıkılma Ahmet. Ver bak.
Ahmet hadi. Hadi kapat Mehmet abi gözünü.
Mehmet abi açma dur.
Sakın açma. Mehmet abi biraz sesli ol ama Mehmet abi.
Bir tanesi mi ki karıştırmasın.
Ama sesli ol Mehmet abi.
Ahmet. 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 Ahmet.
Dur Mehmet abi.
Ahmet'i ben biliyorum.
Haydi Ahmet.
Bak bunu bilirsen diğer parayı sana vereceğim.
Tamam haydi bakalım.
Hadi.
Al ver telefonu.
Dolar.
Hı.
Haydi abi. Haydi Mehmet abi. Pardon.
Mehmet abim onun içinden geçer.
Haydi Mehmet abi. Bizi mahcup etme. Haydi.
Hatta onu bilirsen sana iki tane bundan vereceğim.
Do- dolar.
Kardeş bu kağıda benziyor ya.
Dolar. Do- eşek dolar.
Kağıt. Kağıt.
Lan dolar.
Kağıt.
Dolar.
Kağıt.
Kağıt.
Lan dolar.
Dolar mı?
Ama kağıt.
Haydi Mehmet abi.
Adam haklı.
Haydi Mehmet abi.
Do Ahmet dolar mı?
Dolar abi.
Dolar mı?
Haydi. Hadi Mehmet abi.
Dolar abi.
Yapıştır Mehmet abi hadi.
Hadi Mehmet abi.
Yap abi bu. Dolar abi.
Sanki sanki
Dolar oğlum dolar.
20 dolar.
Haydi Mehmet abi.
20 liraya benziyor doğru mu?
Mehmet abi.
Tamam bir dakika bir dakika, bir dakika dur.
Rakamı belli, rakam belli.
Bilemedim.
Rakam tamam.
Ya Mehmet abi ben sana ne diyorum sen ne yapıyorsun?
Bu şey ama Yani.
Dolar dolar 20 dolar.
Sanki bana bak. Y- Sanki içinden 100 çıkıyor 100.
Bak hadi. Mehmet abi dolar.
100 lira mı?
Dolar.
Doğru söylüyor 100 lira.
Yok dolar.
100 lira mı?
Hayır.
Ama Türk parası 100 lira doğru söylüyor adam.
Mehmet abi burada artık boğazım yırtıldı dolar diye diye ama
Ama
Ver başka bir şey ver.
çok ayıp sana.
ama bir şey diyeceğim Mehmet abi zaten Türk parası istiyor. Onu bozdur getir.
Aynen.
Ver bakayım.
Ver.
Verin abi verin.
Ver baksın.
Ben.
Ağalık vermek oluyor.
Ver bak.
Tabi.
Sokulsana yanıma
Hepsi aynı zaten.
Vay be.
usulca. Susma yine hadi olsun. Sokulsana ver bakayım.
Haydi patlat Mehmet abi bombayı.
Çok basit.
Aşra aşra.
Çok basit. Söylüyorum.
Söyle.
Hadi söyle.
10 lira.
Allah adam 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 Mehmet abi.
Helal olsun alkış alkış alkış.
Vallahi helal olsun.
Harbiden biliyor arkadaş.
10 lira, 10 lira, 10 lira.
Tahmin de değil bilme bu yani.
Şu millete var ya.
Ver başka bir şey ver.
Hiç sorma abi.
Hadi bir şarkıyla kapatalım mı?
Söyle hadi.
Ne şarkısı?
Hadi bir şarkı bu kadar toplanmışız.
Kudurtursun.
İbrahim Tatlıses söyle.
Değil.
Tamam gel.
Emrah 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 da- Emrah.
Emrah Sokulsa aç.
Tamam.
Sen söylüyorsun, sen söylüyorsun.
Ama
Yo Mehmet abi telif yiyorsun olmaz.
Sen söylüyorsun.
ha.
Ha pardon.
Değil mi Emrah ne
Nakarat
Sen söyle sen söyle.
Sen söyle.
Değil mi Emrah ne söylüyor?
Nakaratı gir nakarat.
Sen söyle.
Ha.
Sokulsana yanıma usulca. Susma yine hadi o sözü fısılda. Anlamaz mısın sana açık eller? Bak sonunda yalvarırcasına.
Hareket ne?
Sokulsana yanıma usulca.
Kudurtursun abi kudurtursun Mehmet abi ya.
Sana. Eski.
Ufak dansı da yap.
Evet, kudurtursun.
Mehmet abi, Mehmet abi hareket abi.
Kudurtursun.
Dansı da yapıyorsun ya abi iyice.
Dansını da yapalım.
Evet.
Ama şeyim kolemiyor.
Kolye.
Emrah Kulesi ben kolemiyor.
<laughs> yok gerek yok gerek yok kolye.
Eminem kolyem Ama kolyesi yok.
Ama ama kole ama kolemiyor. Kolemiyor.
Kolye de takarız kolye de takarız hadi söyle.
Kolye yok abi. Kolyeyi nereden bulaksan?
İnan kusursuzsun, kudurtursun. Sana hayır demek imkansız.
İmkansız, imkansız.
Çok acayip hiç kimsede
Abi tempo ama tempo.
Olmayan
olmayan
Ay abi
bir
bir
evet.
şeyler var sende sende.
şeyler var sende. Sende şansı, şansı saymam gerek kendimi dünyaya.
Şans. Canlı söyle canlı söyle Mehmet abi. Yeniden o şimdi o şimdi sayfa açtım ben seninle beraber.
Yeniden geldim sanki o şimdi yepyeni bir sayfa açtım ben. Seninle beraber kız çıtır çıtır insanlar çıldırtır. Şimdi sen düzelir.
Ya ya güzel.
Sen canını düzeltirme.
Esasında esasında karşılıklı söyleseniz daha iyi olur abla.
Ha, ama ben tam bilmiyorum.
Evet sağ ol.
Öyle mi? Eşlik ederdin en azından.
Sallıyorsun diyor.
Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bacım hoş geldin. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Arkadaş hoş geldin. Sen Herkes hoş geldi. Bacılar, anneler, kardeşim hoş geldin. Bak bir daha söyleyeyim. Bak bir daha söyleyeyim. Bacılar, anneler, kardeşlerim hoş geldin. Demek ki insanlar beni seviyor. İnsan, bak bütün bak, bütün insanlar beni seviyor.
Seviyor.
Biz senin için nereden geldik?
Evet, doğru, sıkıntı yok.
Ha.
Bak sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bak bütün insanlar beni seviyor. Yalnız, yalnız. Yalnız bir şey diyeceğim.
Yok
Yalnız bir şey diyeceğim. Kimse suratını böyle yapmasın. Bu ne böyle?
Mehmet abi de nasıl yürüyelim onu gösterir
Mahkeme duvarı gibi.
Bak bu ne
Ha,
misin abi?
böyle? Bu ne?
Bir de bir yürüyüş alalım abi.
ha evet abi.
Ya bir geleyim mi?
Evet bir yürü.
Mehmet abi yürüyüş alalım.
Bir gel bir gel karşıdan gel.
Ne?
Gel hayatım.
Tamam yeter gel abi.
Geleyim mi?
Mehmet abi.
Gel abi.
Geleyim mi?
Gel.
Ya Allah! Ama korkma be!
Yok.
Korkma be!
Yok.
Gel Mehmet abi.
Korkma be!
Kime geliyorsun? Kime geliyorsun onu söyle.
Osman abi gel.
Ablaya ablaya ablaya.
Korkar.
Yok korkmaz.
Tamam gel bana gel
Korkar.
Korkmaz.
korkmam.
Geleyim mi?
Gel gel.
Bak çocuğu var dikkat et ha.
Geleyim mi?
Tamam yavaş gel.
Yavaş <laughs> yavaş yavaş.
Yavaş gel.
Yavaş dayı yavaş korkarsın.
Şaka yaptık.
Şaka.
Biliyorum biliyorum Mehmet abi. Biz senin için nerelerden geldik bilsen?
Bir sor nereden geldin de bir de.
Helal Mehmet abi.
Nereden geldik? Senin daha fanların seni izliyor.
Gidiyorum.
Londra'dan geliyorum Mehmet abi.
Çok uzak yerlerden geldik.
Sana Londra'dan çok selam getirdik para yok ama.
Sırf senin için.
Olsun bak.
Para aldık ya.
Para aldık ya.
Aldık ya daha ne yapacağız?
Aldım, aldım ya paralı mutlu.
Adam zaten mutlu.
Gerçekten. İnan çok keyif aldım, çok da neşelendim.
Biz
Abla yanına geçer
Çok da
de öyle.
misin ablacığım?
gerçekten, gerçekten e, bacı, bacı, gerçekten çok mutlu oldum, çok da keyif aldım.
Şöyle yanına şu tarafa, şu tarafa geçer misin?
Göstersene.
Bismillahirrahmanirrahim.
Efendim?
Ben de öyle mutlu oldum.
Bismillahirrahmanirrahim. Söyleyeyim mi?
Söyle.
O şimdi asker canı neler ister. Uykuda Mevlam beni ona göster. O şimdi asker canı neler ister. Uykuda Mevlam beni ona göster.
Rahat, rahat asker, rahat asker. Hazır ol. Rahat. Tüfek omza. Esas duruş. Tekbir.
İkinci derece, ikinci derece eğitim alay komutanı erlerinden, ikinci tabur altıncı bölge erlerinden Mehmet Uçak, 89'daki 5272 Deniz Erimi Kiram Komutanım.
Nasılsın asker?
Sağ ol asker.
Ne yapıyorsun asker?
Pardon sağ ol komutanım.
Sağ ol asker.
Görevin ne? Asker.
Görev çalışıyorum.
Yumurta yemedi.
He?
Yumur, yumurta yemek.
Kaç tane yumurta yiyorsun bir günde?
50 tane 100 tane.
Allah Allah.
Oo maşallah.
Canım bir şey istiyor mu asker?
Şu an aç değilim.
Peki.
Aç değilim.
Tamam.
Aç, daha acımadım.
Özledin mi aileni?
Özlem çünkü bu arada çok kilo aldım ben. Çok kilo aldım ben.
Asker.
Erimiyor erimiyor sağ erimiyor.
Ercek.
Erimiyor.
Su içsen yarıyor.
Şina.
Ha su istemiyorum.
Su içsen yarıyor.
Yapacağım bir şey.
Yapacak bir şey yok.
Aynen. Bazen saçmalıyorum ama de.
Olsun biz böyle sevdik seni. Yakışıyor sana.
Mehmet abi bazen saçmalıyorsun der misin?
Ne yapalım ablası kolay gelsin.
Sağ ol
Yok demem.
Film
Ba- bazen
ablam.
çekmeye mi
saçmalıyorsun.
Demem.
başladın?
Nasılsın abla iyi misin ya?
Söyle. Nasıl gidiyor yönetmenlik?
Ne var ne yok abla ya? <laughs> Neredesin sen gözükmüyorsun abla?
Bazen saçmalıyor ama.
Konya.
İyisin.
İyiyim sağ olasın. Seni de iyi gördüm ablası.
Sen de artık çıkacağım videoda sıkıntı yok değil mi?
Bazen saçmalıyor.
Efendim?
Videoda çıkıyorsun YouTube'da sıkıntı yok.
Saçma.
Saçma.
Bir dakika. Bir dakika içimden geldi.
Heh.
Elini verir misin?
Ver.
Fal bakacak. Allah razı olsun senden.
Ha, adam adam Mehmet abi.
Allah razı adam adam.
Adam.
Teşekkür ederim Mehmet abi.
Sana bir şey olmasını ister miyim?
İstemezsin.
İnsanlara bir şey olmasını ister miyim?
İstemezsin.
Kimse, kim?
Kaynına?
Kimseye olmasın.
Ya dua yazsın. İstemem.
Tabii ona
İstemem.
Kimseye olmasın.
Kimse, kimsenin burnu kanamasın.
Kanamasın.
Kimse burnu bile kanamasın.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Kimse burnu kanamasın. Doğru mu?
Canım çekmesin.
Tabii.
Kardeşim Allah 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 Allah
Burada hindi bulduracak bize.
Amin.
Allah
Sağ ol.
Allah.
Sağ ol. Teşekkürler.
Allah
Sağ ol. Sağ ol.
Evet.
Şimdi canı çekti.
He ne yapacağız? Şimdi hindi nereden bulacağız?
Ne yapacağız şimdi?
Ismarlar Mehmet abi.
Ismarlar ya onu biliyoruz zaten.
Ismarlarım.
Canın sağ olsun senin. Teşekkür ederim.
Ver bir hindi parasını ver biz alırız abi ver hindiyi.
Senin verdiğin para, senin verdiğin parayı alırım. Sen bana, ha,
Doğru, doğru.
Doğrusu.
bak, sen bana para ver, onu da alırım.
Doğru söylüyorsun.
Ne?
Tabii.
Ne yani?
Senin canın sağ olsun alma Mehmet abi.
Kolay mı? Kolay gelmesin kolay.
Çok teşekkürler.
Alayım siz?
Tamam Mehmet abi kola sen kalabalık ama bak görüyor
Yok sağ ol teşekkür ederim.
Çok kalabalık.
musun?
Hangi birini alayım?
Herkese alacaksın, herkese alacaksın.
Hangi, hangi birini alayım?
Abi 10 tane iki buçuk liraya alırsan 10 tane.
Kalabalık hangi birini alayım?
Bime git ucuz.
Canım şimdi şöyle bir şey.
Bütün bimler her tarafa açık bak. Bimler, bakkal, manav, market, şarküteri her tarafa açık.
Sular da açık Mehmet abi.
Her şey var abi.
Simit her tarafta var.
Mehmet abi. Mehmet abi.
Tantuni her tarafta var. Mersin çok büyük, Mersin çok büyük yer.
Mehmet abi. Mehmet abi Veysel su, su- sular açtı.
Kaka yoksa olmaz işte onlar. Bol bol olur, olur. Bak ev bütün su açık ha.
Şimdi Veysel'e seslensen kapat Mehmet abi.
Bak bütün yerden su açık olursa burada boğuluruz biz.
Veysel'e söyle kapatsın abi ses- seslen.
Bence su kapı besler.
Teşekkür ederiz Mehmet abi.
Peki sen neden ağladın? Neden ağladın? Neden ağladın? Bir dakika.
Yok öyle.
Neden ağlıyorsun? Neden ağlıyorsun? Bir şey Yaz.
Gözleri doldu. Yo yo ağlamadım Mehmet abi.
Bana mı ağlıyorsun? Bana ağlıyorsun.
Yo ağlama yok ya.
Ağlıyorsun ağlıyorsun.
Yok abi ağlama yok.
Bana ağlıyorsun. Neden ağlıyorsun?
Öyle Mehmet abi gözleri ablanın.
Bak hanımefendi herhalde hayranım Mehmet abi. Sor bakayım nasılsın iyi misin?
Abla hoş geldin.
Hoş bulduk merhaba.
Oğlum çekin abi ben zarar.
Yok korkmuyorum.
Za zararsın ben. Zararsın.
Biliyorum farkındayım.
Söyle. Söyle.
Sen söyle nasılsın iyi
Nasılsın iyi misin?
Allah razı olsun. İyiyim çok iyiyim.
misin diyeceksin.
Bomba gibiyim abi. Süper bomba gibi.
Patlamayasın.
Bomba gibi. Sıkıntı yok.
Ee, daha da nasıl?
Bura doma...
Daha da anasın diyor Mehmet abi.
Doma bir Mersinliyim. Çuğra çocuğum. Anne baba Hataylı. Ben burada doğdum.
Seni herkes tanıyor Mehmet abi.
Benim annem, benim annem buranın yerisi Aziz Tokay. Aziz Tokay. Aziz Tokay. Benim annem ve babam vefat etti. Allah kanı kanı rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
E, sonunda ben eşimle çocuklarım kaldı geriye. Başka kimse, bir de Ahmet Bey var. Başka kimse yok. Evet bana sahip. Ve ve bu arada ve bu arada insanların pardon özür dilerim.
Ahmet Bey.
Bu arada insanlarımıza Allah razı olsun sahip çıkıyor. 10 lira, 10 20 lira, 10 lira atıyor. Allah var veriyor. Ve evet.
Allah razı olsun efendim.
Bak inkar etmiyor veriyorlar. O bir evet.
Ama bir şey bir şey daha unuttum. Bize sana aileniz.
Ne bu?
Tabii tabii tabii.
Allah senden de razı olsun.
Herkes tabii.
Benden mi? Ama herkes gibi, herkes geçiyor. Ha şöyle bir şey. Belki bir insana para olmayabilir. Bunu hor, hor göreceksin.
Tabii. Hor görmeyeceksin.
Bunu hor yok.
Hor görmeyeceksin evet.
Hor görmeyeceksin dayı. Hor görmek ayrı bir şey.
Ya belki yok ya. Belki parası yok ya.
Yani hepiniz hor görüyor.
Zor o yani.
Para vermiyorsunuz ya.
Yakın olmayan için. Yoksa yok ya.
Ama varsa yine bir şeyler verin yani.
Ya ha, sen, senin bak senin.
Alırız.
Senin.
Sevinirim.
Sevinir. Herkes sevinir Mehmet abi.
Peki
Sen zaten sözlerinde hep söylüyorsun.
Peki bir dakika. Peki bu bu Türkiye'nin parası biter mi? Bitmez. Bitmez. Bir dakika.
Sen varken biter mi
Para,
Bir dakika.
be?
Bir de bir dakika.
para mı kaldı Mehmet abi?
E, bir de bir de parayı matbaa basıyor, boyuyor.
Tabii.
Matbaa kağıt halinde boyuyor. Matbaa bas.
Ak o Napolyon ak.
Matbaa matbaa basıyor kağıt halinde boyuyor.
Ak o Napolyon ak.
Ne aklı Napolyon ha. Mahvettin. Mahvettin bizi Napolyon. Bak teyze düşüyor da teyze düşüyor da.
Aman aman.
Teyze düşüyor.
Nereden gördü orayı?
Pardon.